Herkese merhaba. Ee, hım, em, şey yani gibi parazit sesleri canlı yayın sırasında ya da topluluk önünde konuşurken sıklıkla tekrarlıyorsanız bunun iki temel sebebi vardır. Birincisi heyecanınızı kontrol altında tutamıyor olmanız, İkincisi ise konuşma sırasında durmaktan, susmaktan çekinmenizdir. Bilinenin aksine çok kitap okumak parazit sesleri azaltmada tek başına yeterli değildir. Eğer öyle olsaydı yazarlar en iyi konuşmacılar olurdu. Kelime haznenizi genişletmek için evet kitap okuyun fakat sesli bir biçimde okuyun. Heyecanınızı kontrol altında tutmak için de diyafram egzersizine yönelin. Konuşma sırasında durmaktan, susmaktan çekinmeyin. Bırakın seyirciler sizin bir sonraki cümlenizi merak etsin. Merak ve heyecan sizi ve seyircileri diri tutacaktır. Önce durun. Sonra bakın, konuşun ve tebessüm edin. Parazit sesleri çıkarmaktansa yerli yerinde susmak avantajdır. Unutmayalım, akıcı konuşmanın anahtarı soluk almak için bırakılan boşluklardır.